Memleketimize, ülkemize, ilimize, ilçelerimize hayırlı uğurlu olsun. Biz kazanmadık, üyelerimiz kazandı. Tabii bizim burada çok emeklerimiz var. 15 yıllık bir emeğimiz var. Bu 15 yıl zarfında önce iki bina aldık, 3 katlı araba aldık, modern hayvan taşıma aracı aldık, mobil hayvan ilaçlama makineleri aldık, şube açtık, proje yaptık. 2023'ün ikinci ayın altında maalesef ülkemizde büyük bir felaketle karşılaştık. Yerlerimiz, yurtlarımız gitti. Gene de 3 katlı birlik üyelerime bir yer aldım. Şu anda Kahramanmaraş'ın en lüks göbeğinde 3 katlı birliğe ben yer kazandırdım. Biz yola devam ediyoruz. Biz bize oy vereni de seviyoruz. Oy vermeyeni de seviyoruz. Oy veren için de kapımız açık, vermeyen için de kapımız açık. Kimseyle bizim dargınlığımız, kırgınlığımız olmaz. 7-24 hizmette sınır yok. Herkese telefonumuz da açık, büromuz da açık, kapımız da açık. Kahramanmaraş'a değil, dünyaya hayırlı olsun. Bugün çiftçilerimizin günüydü. Çok güzel bir seçimdi. Bir sorumluluk daha yüklediler. Sorumluluğu taşımak kolay bir şey değil. Dışarıda kolay görünür ama kolay değil. İnşallah altında çıkacağız. Kimseyi üzmeyeceğiz. İnsanlarımızı hizmette, gerekli hizmetleri vereceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Kahramanmaraş'ta geçen yıl ben 14 bin ton arpa dağıtımı yaptım. Bir önceki yıl ben 20 bin ton arpa dağıtımı yaptım. Bu yıl ben 5500 ton arpa dağıtımı yaptım. Benim birliğin parası olursa ben 7-24 üreticime arpa dağıtımı yaparım. Ben bir de birliğe bir şarküteri açmayı düşünüyorum.